Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel, çok pratik ve çok lezzetli bir tarifi sizinle paylaşmak istiyorum. Taze soğanların e, bol olduğu bir mevsimdeyiz malum. Havuç, kurutulmuş domates ve pirinçle nefis bir pilav yapacağız şimdi. Öncelikle zeytinyağımızı tencereye alıyoruz ve havuçları sotelemeye başlıyoruz. Bir adet havucumuzu rendeledik, tencereye aldık. Havuçlarımızın üzerine kuru domateslerimizi suda yıkadıktan sonra doğradık, ilave ettik. Şimdi pirincimizi ilave ediyoruz. Şimdi yeşil soğanlarımızı altı yedi adet doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Biraz kavurduktan sonra toz kırmızı biber, karabiber ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Taze soğan yemeğimiz servise hazır. Zeytinyağlı olduğu için biraz soğumasını da beklesek daha güzel olacak. Ve limon sıkarak lezzetini kat kat artırabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir ve umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.